Selamlar, sevgiler, sevgili teraziler, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, iyi olmanızı temenni ederim. Videolarımı beğenip abone olduğunuz ve yorum yazdığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Sizler dileklerinizi tutun, ben de Aralık ayı için fincanın dış kısmını konuşayım. E, fincanın dış kısmı bana direkt şunu hissettirdi. Şu anki hayatınızla hayallerinizdeki hayatınız arasında fark olduğunu hissetmeye başlayacaksınız ve yani yapamadıklarınıza üzüleceksiniz muhtemelen. Daha iyi yaşayabilirdim diye düşüneceksiniz. Ve bu sizin e, belki de gündelik hayatınızı etkileyecek. Lütfen bunu yapmamanızı rica edeceğim. Çünkü hani enerjinizi ve tüm bolluk bereketinizi pişmanlığınıza yatırıyorsunuz gibi düşünün, tamam mı? Mesela geçmişte işte birisi şöyle düşünür. E, işte şuna yatırım yapsaydım bugün şu kadar param olurdu diye düşünse demez misiniz? E ne yapalım o zaman yapsaydın. E şimdi siz de yani birazcık böyle bu duruma üzülmemeniz gerekiyor. Çünkü hani ilişki, aşk, para, evlilik, çoluk, çocuk ya da işte yapamadığınız birçok davranış biçimi, söz. Bunları söyleyemediğiniz, yapamadığınız için kendi kendinizi üzmeyin. Bu sizin enerjinizi düşürür, bolluk bereketinizi e, en en aza indirger. O yüzden lütfen rica ediyorum, böyle gerçekten hani daha iyi olabilmeye odaklanmak, kendi kendinin en iyi versiyonuna odaklandığın zaman çok daha iyi olacak. Bu pişmanlığı bir tarafa bırakmanız gerekiyor. Yani bu sizin tamam, şu anda belki Aralık ayı içerisinde böyle düşüneceksiniz ama bir sonraki ayda muhtemelen değişecektir ya da bir sonraki fincanda büyük ihtimalle duygularınız zaten farklı çıkacaktır ortaya ama bu fincanda bana hissettirilen işte anneniz, burada da annenizle ilgili bir düşünceyle ilgili birisinin size bir uyarısı var. Annenizi kırmış olabilir misiniz? Öyle hissettim. Yani anneniz büyük ihtimalle bir e, işle ilgili bir ya da bir hayatınızda bir durumla ilgili bir fikir verdi ve siz bunu ya kabul etmediniz ya da işte kırmak zorunda kaldınız annenizi gibi de düşünecek olursak, e, karşıdan birisinin aracı olacağını, bu durumu size anlattığını ve bakın burada sizin aslında e, düşünce yapınızı değiştirmeye gelecek olan bir e, kişi var. Onu görüyorum. Bu fikirlerinizi değiştirecek, işte hayata bakış açını artık değiştir diyecek bir kişi seninle konuşacak birisi, aileden büyük biri. Bunu bir erkek olarak gördüm. Hmm, Böyle sakallı gibi de aynı zamanda ama yaşı büyük, beyaz bir sakal, beyaz sakallı biri. Şey, beyaz sakal, ak sakallı dedeyi rüyanda göreceksin dermişim. Neredeyse öyle diyeceğim. Gerçekten öyle hissettim ama.
Ee, belki de rüyalarında göreceksin. Yani bunun uyarısını nereden alacaksın kim bilir. Hani nerede kendine geleceksin, nerede uyanışa geçeceksin. Bazen bir şeye çok üzülürüz, üzülürüz, sonra birden silkeleniriz. Ya deriz niye üzülüyoruz bu böyle bir şeyde, niye enerjimi kaybediyorum? Sen de aynen böyle olacaksın. E, yaptığın hatalara pişman olmayacaksın. Belki bunlar hataydı, tamam geçmişte yaptım. Ki bunu hata olarak sen görüyorsun. Belki hata da değil, anladın mı? Sen neden bunu hata olarak görüyorsun? Çünkü çevresi, çevreden baskı olarak, çevresel baskı olarak insanlar birbirinin beğenmediğini, beğenmediği davranışlarına hata derler ve onu demoralize ederler. Aslında bunlar hata değil. Bunlar tıpkı e, mesela ilk önce soğanı yemek yaparken ne kadar büyük doğrarız. Ya da işte ilk önce pilavımız çok iyi olmaz. İlk önce yemeği çok iyi yapamayız ya. Aynen öyledir. Aslında davranışlar da böyledir. Çocuk, çocuklar düşe kalka büyür derler ya, işte böyledir. Yani yetişkinler için de böyledir. Yaptığınız davranışlarda lütfen hata olarak görmeyin bu davranışlarınızı. Bunların hepsini e, birer bir ileri seviyeye gelebilmek için ikin, birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak olarak düşünün. Kim ne derse desin. Hakaret dahi etseler, sizin psikolojinizi bozmaya çalışsalar, narsist kişilik olsalar bile siz kendinizden emin olduğunuz müddetçe yaptığınız şeylerden hiç de utanç duymazsınız. Fincanın dış kısmında bunlar konuşuldu. İlginç. <laughs> Bakalım şöyle bir açayım fincanı. Evet. Şuradan bir başlayalım. Bu tür fincanlara geri dönmek istiyordum sizinle birlikte. Ee, sizler kase dersiniz, ben fincan derim. <laughs> İlk önceler, ilk videolara başladığımız zaman bunlarla başlamıştım. Yani bunlarla devam etmiştim. Hoşuma gidiyordu aslında, çok da içeriği de çok e, genişti çünkü daha çok konuşturuyordu beni. Bakalım, bir niyetlendim. Bunlarla devam edebilirsem edeceğim. Enerji akışta bana beni bu, bu fincanlara çekti ve sizinle başladık bir daha, bakalım hayır olsun. Evet sevgili teraziler. Hayatında bir birinden bir nankörlük görmeyi o kadar istiyorsun ki o insanı bırakmak için. Diyorsun ki bir nankörlüğünü gerçekten ispatlasa da ben şu insanı bir bıraksam. Bir bıraksam, bir bıraksam da ben bir kurtulsam şu insandan. Yani arınmak istiyorsun çevrenden, çevrendeki insanlardan arınmak, özgürleşmek. Çünkü ruhun özgürlüğü istiyor artık. Ruh özgür olmak istiyor. Yani özgürlük hani bizim anladığımız şekilde gezeyim, tozayım, bütün dünyayı gezeyim anlamında özgürlükten bahsetmiyoruz. Ruh prangalarından ayrılmak istiyor. Seni kim tutuyorsa, seni kim rahatsız ediyorsa, kim seni boğuyorsa stresten, o insanlardan uzaklaşmak istiyorsun ama bir, bir sebebin yok. Yani uzaklaşmak istiyorsan uzaklaşabilirsin. Bunu da kabullen, olur mu? İlla bir şeye bağlı değil bu yani. Evet.
Karşına hep senin böyle dışarı çıktığında mı, iş yerinde mi bir yerlerde konuşacağın insanlar, eee, senin sürekli böyle dalgın olmana sebep olacak. Birileri çok konuşacak, birileri seninle çok böyle onu yap, bunu yap, onu yap, bunu yap sürekli nasihat edecekler sana. Bakın ben çok severim birilerinden bir şeyler dinlemeyi, onlardan yol yordam öğrenmeyi ama burada benim bile sinirim <laughs> bozuldu. Hani böyle artık nasihatın, e, şeyini, zirvesine çıkacaklar yani. Onu yap, bunu yap çocuğum. Niye bu kadar izin vereceksin, ona şaşıracaksın. Tersleyemediğin için, karşıdaki insanlara saygı duyduğun için, çünkü nezaket burcusunuzdur. O yüzden de bunu yapamayacağın için büyük ihtimalle üzüleceksin ve dalgın olacaksın. Dikkat et, bu senin de unutkanlığa sebep olabilir. E, gerek var mı? Bunu benden duyduğunuzdan sonra biraz daha kısa kesin konuşmalarınızı o insanlarla. Çünkü sanki her gördüğün, yolda gördüğün, orada gördüğün, markette gördüğün herkesle konuşacaksın ve kafan başını şişirecekler. Onu da söyleyeyim. Maalesef ki böyle görünüyor. Tavsiyem odur ki çok işim var, acelem var demeniz gerekiyor burada. Yani mecbursunuz çünkü o insanlar senin, e, bu şekilde hayatını etkileme hakları yok. Çocukluğunda kardeşlerin varsa eğer, kardeşlerinle yaşadığın bir durumla ilgili daha aynı eğlenceyi yaşayacaksın. Çocukken oynadığın bir oyun varsa kardeşlerinle çok mutlu olacaksın. Yani kardeşler arasında ya da işte kuzenler olabilir, çocukluğunu geçirdiğin insanlarla tekrar bir araya gelip çok böyle o hatıralarını yaşatmak sana çok iyi gelecek. Onu da söyleyeyim. Belki bir oyun oynayacaksın, hani böyle bir aktivitede bulunacaksınız. Bu sana çok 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 iyi gelecek. Birisinden haber bekliyorsun. Eğer, e, platonik bir aşıksan, yani evli değilsindir, ilişkin yoktur ama sadece uzaktan birini seviyorsundur. Sürekli o insandan haber almak istiyorsun ve o insanı göremediğin için çok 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 dalgın ve üzgün olduğunu düşünüyorum. Rüyalarına mı giriyor, hayallerini mi süslüyor, sürekli onu mu düşünüyorsun? Ne yapıyorsan bu insan senin hayatına sanki kaderinmiş gibi hissediyorsun ama bilmiyorsun, emin değilsin. Daha önce konuştun mu? Sanki hatıraların var gibi de aynı zamanda. Yani belki ilişki anlamında değildir ama bir sohbet anlamında bir platonik aş-, aşık olabilmen için bir konuşmuşsun gibi de hissettirdi bana aynı zamanda. Yani, yani platoniklikte illaki konuşmaya gerek yok galiba ama e, yine de burada konuştuğun için daha çok hatıralarını süslüyor ve daha canlı hayallerin. Yani yar, yani böyle sanki, e, sürekli yanındaymış gibi hissediyorsun. Sanki sürekli böyle onunla berabersin, onunla konuşuyorsun gibi hissediyorsun. Bu da senin büyük ihtimalle böyle, e, yani, ım, aşk, aşk konusunda, e, bayağı bir zamanını alıyor gibi hissettirdi bana. Yani gün boyunca onunlasın gibi, işinde, gücünde, her şeyde onu düşünüyorsun gibi de hissettirdi. Bu platonikler içindi. Evet.
Ee, çok güçlü bir çocukluk, yani çok böyle, e, üzgün dönemler de geçirsen çok güçlü bir, e, kişilik sergiliyorsun şu anda. Nasıl biliyor musun? Aslında tam tersi görünüyor olabilirsin. Çok kırılgan, çok naif, çok ağlayan, çok üzgün, çok depresyonlar yaşayan biri olsan dahi o kadar olayları üst üste yaşamış, örtmüşsün ki üzerine çocukluğunda. Bunların hepsini şu an düşünmeye başlayacaksın. Ben niye bunların üstünü örttüm? Yani ne için, kim için, annem için mi, babam için mi, ne için? Biraz bunlarla yüzleşeceksin. Biraz bunlardan arınacaksın. Kötü manada söylemiyorum. İyi manada arınma yaşayacaksın. Yani hepsini affedeceksin. Kalbin yumuşayacak, kabulleneceksin. Ya diyeceksin ben bunlara kin duymakla, üzülmekle niye zaman kaybediyorum ki? Ve ba- gayet ikna olacağını da söyleyebilirim bu durumda. Bak şurada S harfinde biri var. Burada böyle yatmış seni düşünüyor. S var tekrar. Böyle yukarı bakıyor, tavana bakıyor, sanki o da seni düşünüyor. Seni düşünen birisi var. Az önceki şeyin karşılığı da olabilir. Bence sen adım atmıyorsun. Ya gururundan, karşı taraftan bekliyorsun. Karşı taraf da senden bekliyor gibi. Bekleye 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 uzun yıllar geçecek gibi görünüyor. Sanki şeyi bekliyorsun. Kader bizi bir araya getirsin. Kader birdenbire çarpışalım. Kitaplarımız yere düşsün ve bir araya gelelim, sohbet edelim. Ya bunu bekliyor gibisin, anladın mı? E, bunun da gerçekleşme oranı, e, bilemeyeceğim. O oran, o yüzdeyi ben veremem. Ama sen bunu bekliyorsun. Bunun gerçekleşme oranını da sen kendin düşün bakalım. Evet. Tabağımız da aksın. Aynı zamanda ben bir tabağa şu yukarıdan bakıp yoruma başlayayım o akarken. Arkadaşlıkların ya da çevrendekiler ya da aile ya da sevdiklerin ilişkin konusunda sana yüzde yüz açık olmadığını düşünüyorsun. Her konuda. Yani senden bir şey sakladıklarını, acaba niye benimle çok açık konuşmuyor? Neden her şeyi bana anlatmıyor? Neden benimle her şeyini paylaşmıyor? Neden benim sevgim kadar, e, şeffaf değil onun sevgisi? Sen aslında çok, e, kendini böyle adayıp bir ilişki yaşıyorsun. Kendini yüzde yüz ilişkilerine adıyorsun ve kendini şeffaf olarak gösteriyorsun. Yani senin, e, ilişkinde, e, gizlilik yok. Yanlış da yapsan, doğru da yapsan apaçık onu gösteriyorsun kendini. Seni hissediyor. Ama böyle bir sadece problem çıkarmak için, e, çıkardığını düşünüyorsun hayatındaki insanların. E, ve bu konu seni düşündürüyor. Yani diyorsun ki benim kadar şeffaf değilsen benimle tartışma hakkına bile sahip değilsin. İş konusunda da hayatında şöyle söyleyeyim, para konusunda.
Sanki böyle bir işten soğumuşsun, yaptığın işi çok severek yaptığın işten bile soğumuşsun ama herkesle paylaşamıyorsun. Yani diyorsun ki ben bu işi nasıl bırakabilirim, neyi bahane etsem, nasıl olsa da karşıma başka bir şey mi çıksa. Böyle aklında şu an soru işaretleri başlamış. Yani bu durumdan emin değilsin. Gerçekten bu hisler e, geçici mi yoksa gerçekten bu işi sevmiyor muyum acaba diye de düşünüyorsun. Acaba ben mi yanlış düşünüyorum? Bu, bu durum geçici mi? Bir anda mı soğudum bu işten? Ya evet, ben bu işi çok seviyordum, çok istemiştim, çok hayallerim vardı ama sanki biri biri kopmuş buradan, biri yani başka insanların demoralize oluşu seni de o işten soğutmuş olabilir. Aynı iş yerinde yanlış davranışlar. Belki yine aynı işe devam edip iş yerini değiştirebilirsin. Ya da kendine ait bir işe çevirebilirsin. Ee, kendin tek başına çalışmaya başlayabilirsin. Bunun, bunun için de cesarete ihtiyacın var. Aile desteğine ihtiyacın var ama emin ol, bir terazinin ışığı, bak gerçekten söylüyorum, sizin ışığınız öyle bir e, ışıldar ki, öyle bir yüksektir ki burada sadece ışığının yüksek olduğunu kabullen. Yani sen bil ki tek başına da olsan, bir iş yeri bile kursan senin arkandan gelebilecek olan kitleler, insanlar ya da azınlık neyse işte beş on kişiyle başlarsın, belki bir iki kişiyle. Sonrasında büyütürsün yani. Önemli olan senin orada kendine inanıp enerjine inanman, ışığına inanman. Mesele bundan geçiyor. Evet. Güzel. Yani fincan ve tabaktan hissettiklerim bunlar. Daha fazla bakalım biraz daha bir şeyler hissedecek miyim? Bir küçük bir çocuk gördüm. Sanki böyle hani şey olur ya, ağzında emzik, senden sürekli ilgi bekleyen. Belki burada çocuğu olan ve çocuğuna ilgisini nasıl vereceği. O kadar dalgınsın ki küçük çocuğu olan birisiyle büyük ihtimalle burada eee, uyumlandık. O kadar dalgınsın ki çocuğunla yüzde yüz sevgi veremediğin için de üzülüyorsun. Yani sen genelinde hep kendine kızgın ve üzgünsün ve pişmansın. Sanki yüzde yüz muhteşem ötesi bir insan olman gerektiğini düşünüyorsun. Hayır, hiç kimseye yüzde yüz muhteşem enerjiyle katkı olmak zorunda değilsin. O yüzden kendine kızma, pişman olma ve kendini yetersiz görme. Sen neysen osun, ne kadar yapabiliyorsan o kadarı yap, o kadarını yapabilirsin. Onu söylemek istiyorum. Şuradaki yüz ifadesini görebiliyor musunuz? Bak şu. Şöyle kalemi geriden tutayım. Bak şöyle bir yuvarlak çizeceğim. İki tane göz, ağız böyle nasıl bu tarafa, bu taraf karanlık taraf. Karanlık taraf senin, e, kendini daha çok suçladığın, daha çok zihninde e, işte şu mu bu mu diye kendini sorguladığın taraf. Ama e, sadece şunu söyleyeyim.
Enerjisel anlamda desteklenmek istiyorsun sevdiğin kişiler ve sevdiğin kişi tarafından. Bunu da kendin kadar göremediğin için üzgünsün. Ama şöyle söyleyeyim, sevdiğin insan sana sadıksa ve yanındaysa ve hiçbir şüphen yoksa ilgi konusunda da senin gibi olamayabilir. Bunu böyle kabullenmeni tavsiye edeceğim. Yani karakteristik özellik olarak bu kadar yapabiliyordur diye kabullenirsen üzülmeyeceksin gibi de duruyor. Güzel bir aralık geçirin sevgili teraziler. Hoşça kalın.